Aa, bahçeyi suluyor. Mavi ayıcık bahçesini suluyor. Bahçedeki ağaçları. Evet, hortumla bahçedeki ağaçları suluyor. Ağaçların suya ihtiyacı varmış. Evet. Şimdi de ne yapıyor? Toprakla oynuyormuş. Kaplumbağa bulmuş bir tane ormanda. Ormandan mı getirmiş onu bahçesine? Evet, akşam olmuş, yorulmuş, uyuyor. İyi geceler. Evet. Hı hı. Beğendin mi? Onu da mı okumak istiyorsun? Sen çok akıllı bir çocuksun. Ne yapıyoruz? Bakalım. Ah, nenesine yardım ediyormuş mavi ayıcık. Evet, nenesi kazak örmüş ona bir tane kışın üşümesin diye. Evet, mavi ayıcık kışın çok üşüyormuş. Evet, yine yorulmuş, yine uyumuş. Ne kadar çok uyuyor bu mavi ayıcık ya. Evet, çok yoruluyor herhalde, değil mi? O neymiş? Onu da mı okumak istiyorsun? Bu kitapların hepsi senin mi oğlum? Ömer Muaz? Evet, o da senin. Evet. Çok güzel bir tane mavi ayıcık. Hı hı. Burnu, gözleri, kulakları. Evet, uyanmış, kalkmış. Kalkmış, oyuncağını da almış. Nereye gidiyor acaba? Nereye gidiyor sence?
Baba.
Babasına mı gidiyor? Ah, bir tane pofi. Orada da panda var. Evet, panda. O da mı uyumayı seviyor yoksa? Ne yapıyormuş o? Top oynamış. Elleri kirlenmiş. Eve gelince de ellerini yıkamış. Evet, o panda oyun oynamayı çok seviyor.
Ebe ebe mi oynuyor? Sobe oynuyormuş. Evet, saklanmış. Hem de ağacın arkasına. Evet. Arkadaşları onu bulmaya çalışıyor. Ama kimse onu bulamamış. Evet, saklanmış. Evet, akıllı. Akıllı bir panda. Hı hı.
Baba.
Evet. Babası da aramış pandayı. Bakalım başka. Oo, ne kadar çok kitabı var o pandanın. Panda da kitapları çok seviyormuş oğlum. Evet. Evet, orada da bir tane mavi ayıcık var. Evet. Ayıcık. Evet.
Aba, aba, aba.
Aynen. Ah. Kaç tane? Sayalım mı birlikte? 1, 2, 3, 4. Ah, ne yapıyor? Ellerini yıkıyor, evet. Orada da spor yapıyormuş. Evet. Bak burada da çöplerini atmış, gördün mü? Evet, çöplerini atmış. Evet. Ayıcığımız nerede oğlum? Aa, ormana kaçmış ayıcık. Evet, ormanda oyun oynamayı çok seviyor. Akşam olunca da uyumayı çok seviyormuş. Hemen böyle yatağına girip battaniyesini alıp uyumak istiyormuş. Evet. Battaniyesini de almış. Evet. Topunu da almış. Oyuncaklarını da. Uyumak için hemen yatağına koşmuş. Evet. Bakalım. Diğer kitaplara bakalım. Onda ne yapıyormuş ayıcığın? Bakalım bunlarda ne yapıyormuş ayıcığın? Bana vermek istemiyor musun? Bitti o. Onu okuduk. Evet. Çok seviyorsun herhalde kitapları sen. Evet, yemek yemeyi de seviyormuş mavi ayıcığın. Evet. Harika. Beğendin mi oğlum? Beğendin mi? Evet. Evet, o ayıcık yemek yiyormuş, uyanmış, yüzünü yıkamış, ellerini yıkamış. Şimdi yemek yiyormuş. Evet. Evet, acıkmış. Evet, acıkmış.
O. Yeme.
Aa, çok acıkmış hem de. Karnını da doyurup oyun oynayacakmış.
O.
Evet, oyunlar oynayacakmış. Ah, orada bir tane ne var?
N. N.
Annesi mi?
O.
Evet, annesi yemek yapmış.
Ana.
Sonra da kitap okuyacakmış annesi ona.
Bebe.
Evet, bebeğe.
Bebe. Bebe.
Evet. Akıllı bebek. Çok sevdin değil mi?